Ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebede. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mevlaya salli ve sellim daiman ebede. Ala habibike hayra halki küllihim. Huvel habibillezi turce şefaatuhu li kulli hevlin minel ehvali muktahim. Maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbel alemin. Amin. Ayet-el Kübra Risalesinde kainattan Halik'ini soran, yaratıcısını soran bir seyyahın şahit olduğu olaylara biz de beraberce şahitlik ediyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Demişti ki, yapılan bu kadar mükemmel işlerde kainat delili, insan delili ve bir de ne demiştik? Kur'an delili, Allah'ın varlığına ve birliğine külli delildi bunlar. Kainattan soruyorduk yaratıcımızı. Kainatta da farklı yerlere uğradık. Bu yapılan işler, faili Zülcelal'in celal ve azamet sahibi bu işleri yapan birisinin emriyle, iradesiyle, iradesini o yönde kullanmasıyla, kuvvetiyle, zahiri bir perdeyi kudret olarak, kudret perdesi olarak diğerleri önüne perde oluyorlar, kudrete perde oluyorlar. Yoksa bunları yapan faili Zülcelal'in emriyle yapıyorlar demişti. Ve buradan da üç örnek demişti. Üç örnekten biz Nahl suresinde arı olayına bakmıştık. Arıyı da incelemiştik. Arı fıtratça, vazifece bir kudret mucizesi olduğunu dün gördük. Evet, sadece arı mı? Bir ikinci ayette, gene Nahl suresi ikinci ayette, üst üste arka arkasınaydı bu ayetler. Burada da diyor ki, evet anlamını okusam dedim ama açılmadı bende. Evet, açılmadı. Onun için vazgeçiyorum ben de. Diyor ki bu ayet ibret feşan, ibret saçan, ibret alınacak bir fermandır. Neymiş bu ayet? Açıklayacak Üstad Hazretleri. Kelime meali olarak çıkaramadık burada ama başta inek, deve ve keçi ve koyun olarak süt fabrikası olan validelerin memelerinde kan ile fışkı arasından, pislik arasından hiç bulaştırmadan, bulandırmadan ve onlara bütün bütün muhalif olarak kana ve fışkıya tamamen ters olarak, zıt olarak. Kırmızıdır, Bembeyaz, yeşildir, siyahtır, neyse bembeyaz, tertemiz, bulandırmadan onlara bütün bütün muhalif olarak halis, temiz, safi, mugaddi, gıdalı, faydalı, hoş, beyaz bir sütü o validelerin memelerine koymak ve yavrularına karşı sadece sütü koymak değil, devamında da yavrularına karşı o sütten daha ziyade, daha hoş, daha şirin, daha tatlı, daha kıymetli, fedakarane bir şefkati kalplerine bırakmak. Evet, bu noktadan hani birazcık bir adım daha ileri gidelim. Bütün validelerin şefkatini toplasak Allah Celle Celaluhu'nun rahmaniyeti, şefkati yanında hani pencerenin kenarından bir damla gelen güneşin sızıntısı gibi Rabbim ne kadar şefkatli, ne kadar merhametli. Onun için de bizim her yaptığımıza hemen ceza veriyor olsa burnumuz, başımız sıkıntıdan kurtulmaz ama mehil veriyor, müddet veriyor. Tövbe eder mi diyor, vazgeçer mi diyor. Rabbim vazgeçen denesin, İnşallah işlemeyen denesin, emre uyan denesin. Ne dedi? Yavrularına karşı o sütten daha ziyade şefkati, fedakarane bir şekilde kalplerine bırakmak, elbette o derece bir rahmet, bir hikmet, o derece bir hikmet, o derece bir rahmet, şefkat, bir ilim, bir kudret ve bir ihtiyar arzuyla, istekle, yahut da arzusunu, isteğini o yönde kullanmakla ve dikkat ister ki bu işler fırtınalı tesadüflerin her çocuğu, her inek, deve, koyun, keçi gibi her hayvanın yavrusunun ne zaman bu sene, ne zaman gelecek, geçmiş senede, ne zaman dünya kurulduğundan beri. Bu süt olayı, yani sadece süt olayı değil, rızıklandırma olayı devamlılık isteyen bir olay. Bir günlük, iki günlük, bir haftalık, bir aylık değil. Bir kişiye, 5 kişiye, 10 kişiye, 1000 kişiye, milyon kişiye değil. Dünya kurulduğundan beri, insan yaratıldığından beri bir ilimle, bir hikmetle faydalı, yerli yerinde, ihtiyacı olana herkes de var. Herkes aynı şeyleri yiyor ama kimin ihtiyacı var, kimin yavrusu varsa onun memesine sütün gelmesi, bir hikmet ile, bir şefkat ile, bir kudret ile, kudreti her şeyi kuşatan Allah Celle Celaluhu'nun kudretiyle ve onun ihtiyarını o yönde kullanması İster ki bu işte fırtınalı tesadüflerin, karıştırıcı unsurların, ne toprağın, ne suyun, ne havanın, ne sıcaklığın, ne ateşin, ne unsurların, hava, havanın içindeki maddeler, su, suyun içindeki yahut da neyse, toprak, toprağın içindeki maddelerin, ne de kör kuvvetlerin hiçbir yönüyle, hiçbir cihetiyle bunda işleri ve müdahaleleri olamaz. İşte böyle mucizeli ve hikmetli bir sanat-ı Rabbaniye'nin, Rabbani sanatın, o mükemmel sütün vaktinde, yerli yerinde o anneye gelmesi, Rabbaniye'nin ve fiili ilahinin, o Allah Celle Celaluhu'nun yaptığı bu işin, o annelerin göğüslerine sütü göndermesinin, umum ruhi zeminde, umum bütün yeryüzünde, yüz binlerle nevilerinin, çeşitlerinin, nerede Amerika'da, nerede Avustralya'da, nerede Afrika'da, nerede, evet, nerede Uzak Doğu'da veya da Avrupa'da. Hiçbirisini karıştırmadan, hiçbirisine evet, fiili ilahinin, o Allah Celle Celaluhu'nun yapmış olduğu bu işlerin umum yeryüzünde, ruh zeminde, yüz binlerce çeşitlerinin, hadsiz validelerinin kalplerinde şefkatle o yavruya bakmak. Bir gece uykusuz kalsak, aman Allah'ım bu gece uykusuz kaldım, akşama kadar kafam yerinde değil. Ama o yavruya bakarken hiç de uykusuzluğunun farkında değil. <coughs> Rabbim içine öyle bir şefkati koymuş ki, yüz binler nevin hadsiz validelerinin kalplerinde ve memelerinde aynı anda, bir de aynı tarzda, hani bir tavuk yavrusunu köpeğe kaptırmamak için kendi canını verir. Bir tavuk bunu yapıyor, bir anne de kendi yavrusu için evet o da canını verir. Hangi anne olursa olsun. Şimdi belgeseller falan pek çok artık görüyoruz. Gerçekten kendisini feda eden o keçiler veyahut da başka değişik değişik hayvanlarda da bu olayı görüyoruz. Şeylerle, nelerle, belgesellerle. Aynı anda, aynı tarzda, aynı hikmet ve aynı dikkat ile tecellisi ve tasarrufu ve bu işi yapması ve bunun bütün, bütün yeryüzünde hepsinde olması, sadece yeryüzünde bir anda, bir günde, bir yılda değil, geçmişe de geleceğe de bunun ihatası, her tarafı kuşatması açıklıkla, kesinlikle Allah vardır. Bu işi ancak o yapar dedirtir bize.